Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız 2012 model Toyota Avensis. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka 10.0 işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Cihazımız arabamıza tam uyumlu. Montaj yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Çok güzel bir montajda karşınızdayız. Aracımız 2013 model Toyota Avensis. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka 10.0 işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Cihazımız arabamıza tam uyumlu. Montajı yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale edilmiyor. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Bunun haricinde direksiyon kumandamız yine sağlıklı çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma ve mod değiştirme tuşlarımız sağlıklı çalışıyor. Ayrıyetten aracımıza bir de geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman otomatik geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Bu araca bir de ön kamera taktık. Kaldığımız yerden devam ediyor diyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. 8 saniyeliğine bize ön kamerayı gösteriyor. Otomatik olarak. Bakın R'ye taktım. Şu an geri vites kamerasındayız. Geri vitesten çıktık. Şu an ön kameramızı gösteriyor. Yaklaşık 8 saniye boyunca park esnasında bize yardımcı olması için böyle bir özelliği var bu cihazın ve 8 saniye sonra kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi dilerseniz cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Offline kullanılan bir navigasyon programı. Hızlı bir şekilde haritamızı, GPS konumumuzu buldu. Gitmek istediğimiz yerin adresini sağ alt köşeye tıklıyoruz. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin adresini yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak istersek de arkadaşlar buradan çıkış yapmamız yeterli. Radyomuz var. Radyomuzun kullanımı orijinal teybine göre çok daha pratik. Yukarıda bir kısa yol çubuğumuz var. Burada hızlı arama yapabiliriz. Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek aşağıda 1'den 6'ya kadar kanallarımız var. Nereye hafızaya alacaksak üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi buraya hafızaya alıyor. Aynı zamanda radyomuzda görmüş olduğunuz gibi bilgilendirme RDS özelliği de var. Hem orta kısımda gösteriyor hem de kaydettiğimiz yerde kanal isminin bize bilgisini veriyor.
Tekrar geri geldim. Video bölümümüz var. Cihazımızın 1024'e 600 çözünürlüğü var. HD panel. Dokunmatik hassasiyeti kapasitif. Görmüş olduğunuz gibi elimi üzerinde sürmem yeterli ve bir saniye bile beklemiyor. Anlık geçiş yapıyor. İstersem ekrandan parça atlatabilirim. Veyahut da istersem direksiyon kumandasından da parça atlatabiliyorum. Cihazımızın bir diğer özelliği tuşlu olması, orijinal kasalı olması. Biliyorsunuz şu an yeni çıkan cihazlar hep tablet tarzı. Ama bizim bu cihazımız tuşlu ve tuş üzerinden de cihazımızı kontrol edebiliyoruz. Ayrıca bir de DVD girişimiz var. DVD ve VCD CD'lerini de oynatabiliyoruz. Cihazımızda iki ayrı USB girişi var. USB'lerden birini torpidoya çekmiş tek. Görmüş olduğunuz USB kablomuz. Bunun haricinde bir de orta konsolumuz, kolçağımızın içinde orijinal USB'si var. O USB'miz de aktif çalışıyor. Cihazımızın hafızasına attığımız videoları cihaz üzerinden oynatabiliriz. Veyahut da bu görmüş olduğunuz USB'ler üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video, müzikleri cihaz üzerinden oynatabiliyorum arkadaşlar. Şu anda cihazın kendi hafızasına attığımız videoları kullanıyoruz. Bunun da bilgisini vereyim. Müzik bölümüne geldik. Müzik bölümünün kullanımı da bizim video bölümüyle hemen hemen aynı. Yine direksiyon kumandamız çalışıyor. İleri geri parça atlatabiliriz. Sardırma yapabiliyoruz. İstersem ekran üzerindeki tuş takımından da parça atlatabiliyorum veya dokunmatik ekrandan da ileri geri parça atlatabiliyorum. Veyahut da buradan liste üzerinden de parça seçebilirim arkadaşlar. Cihazımızda 4x50 Watt MOSFET çıkış var ve DSP özelliği var. Bunu da göstereyim size müzik bölümündeyken. Equalizer'a bir defa tıklıyorum ve DSP bölümüne geçiş yapıyorum. 30 band equalizer'ımız var arkadaşlar. Normal dijital DSP ile aynı. 10 band ince sesler, zil sesleri, pardon, ilk frekansımız bas, düşük frekanslar ve bas sesler. Bir sonrakine geçtik. Orta frekanslar, mid sesler. En son sayfamıza geçtik. Burada da 10 bandlık yine yüksek frekanslar, tiz, zil seslerinin bilgilendirmesini alıyoruz. Buradan geri geldim. Gürültü bölümüm var. Burada iki ayrı ayarımız var. Bir yüksek frekanslar, bir de düşük frekanslarımız. Burada yüksek ve düşük frekanslarda hertz ayarı ve desibel ayarı yapabiliyorum. İstersem de komple kapatabiliyorum. Tekrar geri geldim. Filtre bölümümüz var. Filtrede HPF, LPF ayarı yapabiliyoruz. İlk önce etkinleştiriyoruz. Daha sonrasında burada derinlik ayarı ve tiz kilohertz ayarını cihaz üzerinden etkin bir şekilde yapabiliyorum. İstersem komple kapatıp flatta da çaldırabilirim. Tekrar geri geldim. VIP bölümümüz var. Yoğunlaşacağımız bölgeleri seçebiliyoruz. 5 ayrı bölgemiz var. İstersek komple de yoğunlaştırabiliyoruz. Bas bölümümüz var. Cihazımızda subwoofer çıkışı var. Subwoofer çıkışı sayesinde aktif bas veya kutu bas bağlarsak direkt burada desibel ayarını cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi. İstersen frekans ayarı da yapabilirim, harmonik ayarı da yapabilirim. Ve hatta komple kapatabilebilirim arkadaşlar.
Equalizer bölümümüzün kullanımı da bu şekilde. Buradan da geri geldik. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Bluetooth. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliriz. İstersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bluetooth bölümümüzde bir de Bluetooth müzik özelliği var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Bluetooth bölümümüzün kullanımı da bu şekilde. Ekrandan da geri tuşumuz var. İstersek bu tuş yardımıyla da geri dönüş yapabiliriz. Cihazımızda bir de CarPlay özelliği var. Onu da göstereyim size isterseniz. Kablolu CarPlay özelliğimiz var. Telefonumuz eğer iPhone'sa burada Pioneer uygulamasına girdiğimiz zaman bize hızlı bir şekilde CarPlay'imizi açıyor. CarPlay ne işimize yarıyor? Genelde iPhone kullanıcıların bilgisi dahilinde ama yine de bilgi tazeleyelim. iPhone telefonumuz üzerindeki haritalarımızı direkt cihaza aktarabiliyoruz. Bunun haricinde burada görmüş olduğunuz uygulamaların hepsini kullanabiliriz. Telefon rehberimizi aktarır, haritalarımız, müziklerimiz, mesajlarımız, İstersek Spotify gibi uygulamaları da direkt CarPlay üzerinden kullanabiliyoruz. Bir sonraki sayfamızda da en çok kullanacağımız WhatsApp uygulaması var. WhatsApp'ımızda direkt cihaza atıyor. Misal veriyorum, arkadaşınız size konum attı. Telefonu cebinizden çıkarmanıza gerek yok. WhatsApp'a giriyorsunuz ve arkadaşınızın attığı konuma teyip üzerinden gidebiliyorsunuz. Aynı zamanda sesli komut Siri'yi de destekliyor arkadaşlar. Buradan WhatsApp'a girdim.
Siri, internet bağlantısı gerektirir.
İnterneti bağladıktan sonra, telefonumuzun internetini bağladıktan sonra Siri'yi de aktif bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Çıkmak istersek de burada kara basmamız yeterli. iPhone'u da bu şekilde desteklediğini görmüş olduk. Bunun haricinde daha sonraki uygulamalarda internet istiyor. Bunun için ayarlar bölümüne girdik. Ağ ve interneti tıklıyoruz. Kablosu etkinleştirdikten sonra cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra arkadaşlar Google Chrome'da gezinti yapabilirim. YouTube'dan video seyredebilirim. Google haritalarımı kullanabilirim. Play Store üzerinde buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğim bir uygulama varsa indirebilirim. Bunlar nedir? Netflix, TV Bu, Spotify tarzı uygulamalar. Bir sonraki sayfaya geçtim. Yandex navigasyonum var. Yine internet üzerinden kullanılan navigasyon programı. Mobil TV özelliği var. Bu özellik sayesinde de 200'e yakın televizyon kanalı seyredebiliyorum. Easy Connect özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de arkadaşlar telefonumuzun ekranını cihaza yansıtabiliyoruz. Daha sonraki sayfamızda da iGo var. Zaten onu da göstermiştik. Bir de dosya yöneticimiz var. Dosya yönetici sayesinde de cihazın kendi hafızasına yüklediğimiz video, müzik ve uygulamaları kontrol edebiliyoruz. Arkadaşlar istersen bakın yolda giderken ön kamerayı da açabiliyorum. Burada Fcam uygulamamız var. Buraya bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde ön kameramızı açıyor.
Geri de çıkabiliriz. Geri çıktığımız zaman da ana menümüze atıyor. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.